Çalışma yaşamını konuşurken bir konuyu da belki es geçmek lazım. Toplu iş ilişkileri yasası yakın zaman önce geçti, yürürlüğe girdi. Gerçi bir yönetmelik sorunu var ama bu uygulamaya da geçecek ve bu düzenleme gündeme geldi. Sendikalar pek de büyük olmasa da tepki gösterdiler.
Evet.
Sizin biber gazı yemenize vesile olan düzenlemeydi.
Evet. Vesile oldu, doğru. Hı.
Bu düzenleme ne getirdi çalışma yaşamı?
Doğru.
Bunu da izleyicilerimize bir hatırlatmakta fayda var belki de.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii bu düzenleme yani 30 yıl aradan sonra Türkiye'de bu 30 yıllık süreç içerisinde, 12 yıldan sonraki süreç içerisinde hem anayasasında hem de yasalarda birçok değişiklik yapıldı. Yapılmayan tek değişiklik çalışma hayatıyla ilgiliydi. Sendikal hareketle ilgiliydi. Nihai olarak her yıl Haziran ayında Cenevre'de yapılan uluslararası ILO toplantılarında Türkiye çekinceli ve kara listeye alınan ülkelerden bir tanesiydi. Ve bu nedenle çok tepkiler almaya başlamıştı. Nihayetinde artık bir değişiklik yapılmaya karar verildi. Ancak amaç şuydu. Üçlü danışma kurulunda, yani işçi, işveren ve hükümetle yapılan görüşmelerde belli bir mutabakatla hazırlanan bir sendikal yasa ve toplu sözleşme yasası üzerine mutabakata varıldı. Fakat o varılan mutabakat Bakanlar Kurulu'na geldikten sonra özellikle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve MUSİAD'ın kimi sanayici ve iş adamlarının derneklerinin baskısıyla mutabakat sağlanan o metin gitti, başka bir metin ortaya çıktı. Yani sendikaların tamamen karşı çıktığı bir metin ortaya çıktı. Oradaki olay şudur. Türkiye'de de tıpkı siyasi partiler seçim kanunu olduğu gibi %10 barajı vardı, noter harcı vardı. Burada da sendikal harekette de aynı şekilde %10 barajı var ve noter şartı var. Siyasi partilerde de %10 barajı var, noter şartı orada yok tabii.
Baraj var.
Seçmen gidip istediği partiye oy veriyor yani.
Tabii ama farklı.
Ama sendikal harekette bu özellikle koyuldu ki Türkiye'de kimse sendikalı olmasın. Çünkü neden? Hem notere gideceksiniz, bir üye olacaksınız, para vereceksiniz ve bir gününüz gidecek yaklaşık olarak ve ister istemez o üyenin formunun bir tanesi işverene gidecek bir süre sonra işveren onun sendika üyesi olduğunu öğrenecek ve dolayısıyla gerekeni yapacak yani.
İş güvenliği tehlikeye girdi.
Tehlikeye girecek tabii. Şimdi bunların değiştirilmesi istenir.
Değişti ama şimdi düşmedi mi mesela?
Bu değişenler, şimdi bu değişenler noter şartını kaldırdılar, doğru.
Baraj inmedi mi?
E-devleti getirdiler. Bir takım sıkıntıları var, doğru. Ama geçmişe rağmen biraz daha iyi. Barajı %3'e düşürdüler. Kademeli olarak dediler ki 2015'e kadar sıfır baraj, 2011'den 15'ten sonra da %3 olacak baraj. %3 baraj olunca Türkiye'de şu anda 28 iş kolu var. Bunu 21 iş koluna getirdiler. 21 iş koluna indirince de Türkiye'de bazı sektörleri, mesela deri sektörünü, tekstil sektöründen iplik iş kolunu, mesela ipliği falan birleştirdiler. Dolayısıyla bir anda tekstil sektöründeki işçi sayısı 500 binken 1 milyona çıktı.
Evet.
500 bin iken %10 barajının 50 bindi. Şimdi 1 milyona çıktığı zaman %30 bin, yine 30 bin civarında. 40 bin civarında olacak şimdi. Dolayısıyla baraj kademeli olarak düşürmüş gibi gösterilse bile yine %10'a tekabül ediyor ve bu koşullar altında Türkiye'de önümüzdeki 2015-2016 yıllarında ben bunu meclis kürsüsünde söyledim bakanın karşısında. Dedim ki 2015-2016 yılında itibaren Türkiye'de bir sendika çöplüğü haline, mezarlığı haline gelecektir. Türkiye'de birçok sendika, hem Türk İş'e bağlı sendikalarda, hem DİSK'e bağlı sendikalarda, hem Hak İş'e bağlı sendikalarda birçok sendika barajı aşamayacak ve sendikaslaştırma bir kez daha orada başlayacak diye bunu söyledik. Peki bütün bu ısrarlara rağmen niye böyle yapıyorlar? Neden böyle yapıyorlar? İşte bunu 9 Ekim'de Akay Caddesi'nde sendikalar, işçiler bunu mecliste taşımak istediler. Orada da biz sendika kökenli DİSK'in Genel Başkanı Süleyman Çelebi, eski Genel Sekreter olarak ben ve Harb-İş'in eski Genel Başkanı İzzet Çetin, Ankara Milletvekili arkadaşım birlikte dayanışma içerisinde bulunmak ve o talepleri meclise taşımak için gittiğimizde biber gazıyla karşı karşıya kaldık.
Evet.
Şimdi hükümet çıkarmış olduğu bu yeni yasayla birlikte aslında Türkiye'nin sendikal hareketini çözmüyor, daha da girift, karışık bir hale getiriyor ve Türkiye'de sendikalaşmanın önünü açacak hiçbir önemi ve tedbiri maalesef getirmiyor.
Ama çok üzücü sendikalar üzerinde, yani Türkiye Sendikalar Hareketi üzerinde böylesine, yani yasama yoluyla böylesine oyunlar oynanırken sendikalarımızın bunları engelleyememesi, işçi sınıfının veya kamu çalışanlarının bunları engelleyememesi de çok acı. Türkiye'nin sonrası için, bundan sonrası için çok büyük tehlikeleri de getirmiyor.
Kesinlikle. Burada tabii esas mesele şudur.
Yani toplumsal reflekslerle oynanıyor, değil mi?
Aynen katılıyorum. Örgütlü toplum tamamen yok ediliyor.
Evet.
Bunun en önemli meseleden bir tanesi Türkiye'nin en büyük şu andaki kamuda örgütlülüğü nedeni Türk İş. Hak İş var mesela. Şimdi bu yasa düzenlemesi yapılırken aslında ortak bir mutabakatta anlaşılmış olmasına rağmen bu mutabakat Bakanlar Kurulu'nda bozulduktan sonra her iki konfederasyondan hiçbir yetkili sokağa çıkıp da hatta meclise gelip de ya biz bu yasaya karşıyız, bu yaptığınız yanlıştır demediler. İşte Hak İş'in eski genel başkanı tabii ki imzalandı.
Protokol imzalanmış, yetkili protokol imzalanmış.
Tabii eski işte Hak İş Genel Başkanı şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde idare amiri.
İdare amiri.
İdare amiri. Bir gün ya bu yaptığınız yanlıştır, antidemokratiktir, uluslararası sözleşmelere, anayasanın 90. maddesine aykırıdır diye bir tek cümle dahi çıkıp söylememiştir. AKP'nin kurulduğu sendika, konfederasyon, Türk İş'in işte Tetiş Sendikası'nda ve Demiryolu Sendikası'nda kuruldu yani bunlar.
Tesis Sendikası. Evet.
Burada olmasına rağmen bir günden bir güne gelip de ya bu yaptığınız yanlıştı demediler. Neden?
Çünkü başbakandan kapalı kapılar arkasına oturup da pazarlıkları yapan, protokolleri yapan da bunlardır. Diğer konfederasyonumuz Türkiye Devrimci İşçi Sendikalar Konfederasyonu da ve ona bağlı Türk İş'in içerisinde kimi sendikalar var. Türk İş'in içerisinde işte hava iş gibi, efendim petrol iş gibi, belediye iş gibi, gıda iş gibi, kimi sendika, ona yakın sendikalarımız ellerinden gelen bütün çabayı ve gayreti gösterdiler.
Petrol iş gibi, belediye iş gibi gibi.
Bunu da inkar etmemek gerekir. Kendiler tabii ki ve bundan dolayı da kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Biber gazını birlikte yediniz işte.
Yani o gün orada bizlerden birlikteydiler. Ama gücümüz yetmedi tabii bunu yapmaya yani. Çünkü yalnız bırakıldık. Düşünün, bir gecede korsan taksiciliği önlemek için bir teklif verildi. 6 maddelik bir teklif verildi. O 6 maddelik teklifin içerisinde bir madde eklediler. Hava iş kolunu grev yasağı kapsamının içine aldılar. Ve Türk İş'e bağlı bu önemli sendikamızın bu yasak içerisine alındı. Hava İş Sendikası bundan dolayı bir eylem yaptı, direniş yaptı. 305 kişi işini kaybetti. İşten atıldı bunlar.
Evet.
Hala İstanbul'da Atatürk Havalimanı dış hatlar girişinde orada her gün orada nöbet bekliyorlar orada.
Eylem.
Direniş yapıyorlar arka. Ve kendi sendikası, konfederasyonu bir günden bir güne kalkıp buna sahip çıkmadılar.
Sermaye Piyasası Kurulu bünyesinde şimdi yasak getirdi.
Aynı şey yasak getirildi.
Hani yasakları konuşuyorduk ya, arka arkaya geliyor.
Yasak. Yasak.
Devamı da gelecek gibi görünüyor.
Ya, tabii ki yani işte sen en son geçtiğimiz hafta içerisinde Sermaye Piyasası Kurulu'nun getirilen 137. madde olacak tahmin ediyorum. Getirildi ve o da grev yasağı kapsamının içerisine alındı. Şimdi banka iş kolunda, otobüslerde, çeşitli yerlerde yasak kapsamına aldılar. Onu da aldılar. Yani her geçen gün daha demokratikleşmesi gerekirken ülkemizin her konuda, her alanda olması gereken maalesef AKP iktidara yerleştikçe, oturdukça yerini daha fazla sağlama almak, garanti almak için o etrafını zırhla, yasaklarla örmeye devam etmektedir.
Tabii çalışma yaşamı bunun için en güzel örneklerden biriydi.
En güzel örneklerinden bir tanesi.
Karşı karşıya kaldığımız birçok düzenleme bu yasakları gösteriyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki biraz da bundan sonrasını konuşmak lazım.
Kesinlikle.
Tabii ne yapılması lazım?
Hı hı.
Muhalefet ne yapmalı? Toplumsal muhalefet ne yapmalı?
Evet.
Siyasi muhalefet ne yapmalı? Bunları da konuşmak lazım. Bu anlamda özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yürütülen mücadele var muhalefet partilerinin. Yeterlilikleri, yetersizlikleri elbet tartışılır. Ancak sanırım sadece meclis içerisinde bir muhalefet yürüterek bu iş olmuyor, yetmiyor gibi ben öyle algılıyorum en azından. Çünkü işte ne yapsanız bu yasaları engelleyemiyorsunuz en nihayetinde.
Doğru.
Peki neler yapmak lazım?
Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Ben 40 yıldır, 40 küsur yıldır emek ve demokrasi mücadelesinin içerisindeyim. Ve 2011 seçimlerinde de milletvekili seçildim. Çok büyük hayallerim ve umutlarım vardı.
Hayal kırıklığı mı yaşadınız?
Parlamentoda önemli işler yapacağız. Önce ben çalışma hayatı konusunda, demokratikleşme konusunda önemli katkılar yapacağımı düşündüm. Geldik parlamentoya. Gördük ki parlamentoda demokrasinin D'siyle yakından ve uzaktan ilişkisi yok. İktidar partisi ne derse onun dediğinin ötesinde en masum, masum, son derece masum taleplerinizi ve dileklerinizi, istemlerinizi dile getirmeniz halinde bile reddediliyor. O zaman baktığınızda demokrasi sadece %49 oy almak değil. Demokrasi muhalefette bulunanların da görüşlerinin ve önerilerinin dikkate alındığı, yok sayılmadığı bir rejimin adıdır. Demokrasi budur. Yoksa benim parmak sayım 5, seninki 1'dir. Benim dediğim dediktir, öttürdüğüm.